Mete'yi bul Fuat, daha çok yaklaşman lazım. Mete'yi bul dedim, ver şunu bana. Mete.
Okçuluktaki iki esas: sabır, doğru zamanlama ve omuz omuza verdiğin arkadaşlarını yarı yolda bırakmama. Bir olma.
İyi misin Mete?
İyiyim ben, merak etmeyin. Drone'u hallettim. Siz bir şey bulabildiniz mi? Henüz değil.
Gök cisimleri yolunu aydınlatıp açınca diyordu 3. mısrada.
Gök cisimleri ne ya?
Ay, güneş, ne bileyim yıldız falan herhalde.
Yani şimdi geceye kadar bekleyecek miyiz?
Bence biraz etrafa bakalım. Belki ipucu falan buluruz yolda.
Aa, bakın bulduk işte onu.
Çok iyi. Mükemmel.
Ağaçmış.
Ne kadar güzel görünüyorlar. Acaba semboller bize neyi göstermeye çalışıyor?
Dördüncü mısra diyordu ki göğe ulaşmak isteyen yere merdiven kazar.
Yere merdiven kazar, kazar, kazar. Yo!
Kerem çabuk çık bakayım oradan hadi hemen hemen hemen.
Elif az öteye git. Ölüyorum burada.
Ya kazacağız diyorum, burayı kazacağız işte.
Çok mantıklı. Ağacın altında bir şey olmalı.
Evet.
Evet hadi.
Kazın hadi. Hadi Kerem yardım et.
Hadi. Bir şey bulduk.
Ah.
Durun durun durun.
Kaldırın. Kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Dur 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 dur.
Hadi o tarafa sola sola.
Şunu al.
İleri.
Bir. Çıkardım ben. Hadi yardım edin. Hadi biraz daha bu tarafa.
Hadi. Hazine mi o yoksa? Allah'ım inşallah hazinedir.
Yavaş olun, kırılabilir.
Evet, dikkatli olalım.
Hadi biraz daha arkaya.
Kilitli bu. Nasıl açacağız? Şifre gerekiyor bize. Çok karmaşık bir mekanizması var. Anladığım kadarıyla çentikleri doğru sayılara yerleştirdiğimizde açılacak.
İyi de şifre ne olabilir ki?
Arkadaşlar tabii ki de bilmecenin son mısrasında gizli şifre.
Çok haklı. Şifre onda olmalı.
Kendisi denizde kaybolsa bile namı kalır bize hatıra.
Denizde kaybolan biri.
Buldum. Tozkoparan.
Yaşa Mete.
Toz koparanla ilgili bir sayı bulmamız gerekiyor.
Ne olabilir? 1281 gez. Tozkoparan'ın efsanevi atışı. 1281 şifre olmalı.
Hadi.
Hadi, hadi dene. Açıldı mı?
Aa, tuzaklıymış.
İyi ki yanlış şifreye girmemişiz. Kağıt yanardı vallahi. Bu da ne böyle? Bu da ne böyle?
Bir çeşit usturlap.
Usturlap mı? O da ne?
Usturlap gök cisimleri arasındaki mesafeyi ölçmek için kullanılır. Ayın ve yıldızların konumunu belirler.
Şu şekillere bakın. Aynı ağaçtakiler gibi.
Evet.
Hadi bunları bir an önce Salih Hoca'ya göstermeliyiz.
Hava kararmadan ve daha çok sis bastırmadan dönelim bence de.